Şahin abicim merhabalar. Bugün bizlere Karşıyaka'dan ulaştın ve bir adet vibratör motoruna ihtiyacı olduğunu söyledin. Ben geç de olsa sana açıklayıcı, şimdi biz bunu resimlerle size teknik bilgileri atıyorsak da böyle birebir bir video halinde sizlere paylaşmak daha sağlıklı olacaktır. Hemen size vaktinizi almadan kısaca anlatayım. Şu an görmüş olduğunuz ürün, ben bunların hepsini hortumlu olarak size söylüyorum. Şu an bu görmüş olduğunuz ürün 1 beygir gücünde. Bu omuz askılı modeldir ve bunun içerisinde bir tane sargılı 1 beygir motor vardır. Bu daha çok benden müşterilerin ya Salih ben arada sırada beton döküyorum, benim çok yoğun bir beton dökümüm yok, bana ne önerirsin dediğinde verdiğim üründür bu. Ben bunları hep bir araba statüsü ya da bir ürün alırken talep arz olarak ben ne istiyorum, size ne vermeliyim gibi. Eğer yoğun bir dökümünüz varsa bu sizi yarı yolda bırakmasa da belli zamanlarda üzebilir. Eğer derseniz ki ben çok yoğun bir beton dökümü yapıyorum ve benim için kilo ağır değil, ben eskiden şaşmam, eski her zaman sağlamdır derseniz 1,5 beygirlik bu şaseyi de önerebilirim. Bunların fiyatlarını da size birazdan anlatacağım. Şimdi burada görmüş olduğunuz da KM850'ler. Bunlar da <clears throat> bizim en çok sattığımız ürünlerimiz. Şimdi şunu bir koyarak şöyle önümüze rahatlatalım. Şimdi şöyle burada iki tane ürün göstereceğim. Bunların dış şaseleri birbirleriyle aynıdır. Bunların farkı ağız girişleridir. Bu pimlidir, altıgen, sokmalı. Bu yarım ay çevirerek takılır. Bunların motor güçleri 2 beygirdir. En çok sattığım ürünler bunlardır. Bunların da fiyatlarını birazdan sizlere vereceğim. Bir de ekstra olarak size önermek istediğim KM850 var. Bu 3 beygirlik bir vibratördür. Bunlar yüksek frekanslıdır. Bunların şeyleri 5 metre 48'den başlar. Ve bunun atıyorum sizlere öbür makinelerde şişeyi çalıştırdıktan sonra vibrasyon yapması için yere vurmanız gerektiğinde bu makinede yüksek frekans olduğu için marşa bastığınız anda kalıbı patlatırcasına kalıptaki o betonu homojen bir şekilde kalıp içerisine betonu güzellikle yerleştirir. Burada gördüklerinizin aslında sadece kalıpları ve hortum girişleri aynı oradaki gibi değişiyor ama motor güçleri aynı. Eğer isterseniz bunları size birebir de yardımcı olabilirim. Kendinize iyi bakın. Bize ulaştığınız Karşıyaka'dan İzmir yerimiz İzmir Gaziemir'de eğer vibratör konusunda destek isterseniz elimizden geldiğince yardımcı olurum. Teşekkürler.